Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde birazcık dertleşeceğiz. Bir zihniyeti, siyasetteki etik değerleri konuşacağız. Bunun için iki örneğim var. Bir köyüm Beykoz. Beykoz'da Özlem Vural AK Parti'ye geçti biliyorsunuz. AK Partili olarak belediye meclisini topladı. Cumhuriyet Halk Partisi Beykoz İlçe Teşkilatı bir protesto gerçekleştirdi. Görelim onu.
Hep beraber Beykoz'un her yerinde bu haramzadeye zehir edeceğiz Beykoz'u. Dolaşamayacak. Meclis üyelerimiz ona asla bu mecliste huzur vermeyecek.
Burada diyorlar ya hani seni sokakta rahat dolaştırmayacağız, belediye meclisinde rahat edemeyeceksin. Zaten Özlem Vural'ın şu anda Beykoz sokaklarında ya da belediye meclisini yönetmekten ziyade Silivri'nin önüne gidip bütün Alaattin Köseler'e oy veren insanlardan, Ekrem İmamoğlu'ndan özür diliyor olması gerekiyor. Merak ediyorum aynaya nasıl bakıyor? Şimdi burada yalnız Alaattin Köseler'in de bir hatası var. Genelde Cumhuriyet Halk Partili belediyeler bunu biz herkesin belediyesiyiz e, bakış açısıyla yapıyorlar. Şimdi Alaattin Köseler Beykoz Belediyesi'ne AK Parti ile vaktiyle çok yakından çalışmış bir ismi alıyor. O isim de istifa ediyor. Ya bakın, siyaset yaparken utanma duygusu, ar duygusunu ya da vefa duygusunu ya da dürüstlük duygusunu kaybediyor olması çok enteresan. Mücadele ettiğimiz aslında bu zihniyet. Köyüm Beykoz'un bu hali ahvalini daha hazmedememişken inanın bana yani çok üzgünüm. Yani nasıl hazmedilir böyle bir durum bilmiyorum. Yaşadığım Üsküdar'la ilgili öğrendiklerimse beni çok şaşırttı ve çok üzdü. Diyeceksiniz ki yani Üsküdar'da ne olabilir? Geçtiğimiz hafta Üsküdar'da ilçe seçimi oldu. Bundan bize ne? Gerçekten bize ne? Ama bu, bu, buradan bizi çok ilgilendiren noktaları var. Benim de birkaç arkadaşım vardı. Burada sosyal medyada bir sürü e, tweet atılıyor. Üsküdar'da ne oluyor? Benim de dünyadan haberim yok. Hiçbir şeyden haberim yok. Memleket meselelerine odaklandığım için e, burnumun dibinde Üsküdar'da olan olup bitenleri kaçırmışım. Bu da benim gazetecilik ayıbım olsun. Üsküdar çok kritik bir yerdir. iki bin on yedi referandumunda, evet hayır referandumunda Üsküdar'dan hayır çıktı ve Erdoğan ilk defa Üsküdar'ı kaybetti. iki bin on dokuz seçimlerinde ise sadece dört bin beş yüz oy ile Üsküdar kaybedildi. O da genel merkez yanlış aday çıkarttığı için, bu benim fikrimdir. Ee, neyse oraları da geçelim. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Üsküdar'a çok emek verildi. Hem siyasi hem de hukuki olarak çok emek verildi. Geldik iki bin yirmi üçe. Sinem Dedetaş adaylaştırıldı. Atama yapıldı. E, baktım e, çok başarılı bir bürokrat, müthiş bir C V'si var. E, çağdaş bir, hoş bir hanımefendi. Ekrem İmamoğlu'nun tam desteği var ki Ekrem İmamoğlu Üsküdar için çok çalıştı, çok destek verdi. Örgüt ilk başta Atama fikrine karşı çıktı. Neden? Çünkü Üsküdar ilçenin bazı özellikleri var. Bir, seçimlerde her zaman çarşaf liste olur. Adaylar birbirini yer ama çarşaf liste herkesin kırmızı çizgisidir. Ve, e, ön seçim. Böyle bu tarz atamalara her zaman tepki gösteren bir örgüt olmuştur. Ama sonra tamam uzlaşıldı. İşte, e, seçimi kazanmak için gece gündüz herkes çalıştı. Hatta eski ilçe başkanı hiç unutamayacağım. Yani siyaset, yerel siyasette hiç unutamayacağım bir örnektir bu benim. Kalp ameliyatı geçirdi İbrahim Çağlar Atalar. E, dinlenme dönemini yaşamadan hemen sahaya geldi. Çalışmalara başladı. Şimdi o dönem ben de Sinem Dedetaş'a destek verdim. Benim için en önemli olan, e, teşkilatlardan gelmemesiydi. Neden? Çünkü oralardaki o delegecilik oyunlarını, e, ayak kaydırmacılığı, e, yüze gülüp arkadan konuşmacılığı, hemşericiliği, e, arkadaşçılığı sevmiyorum. Bunu demokratik bulmuyorum. Ve Sinem Dedetaş'la bütün bunların dışından geldiği için bakış açısı daha arındır diye düşündüm. Ve destekledim. Hepiniz biliyorsunuz, bunu açık açık yaptım zaten. Artık bugün öğrendiklerim, hatta öğrenmenin ötesinde teyit ettiklerim karşısında çok şaşkınım ve çok üzgünüm. İnanın çok üzgünüm bir seçmen olarak. Geçen hafta Üsküdar'da ilçe başkanlık seçimi oluyor. Dediğim gibi. Şimdi belediye başkanı da bir aday destekliyor. Tamam, destekleyebilir, çok normal. Şimdi iddialardan biri şu: belediye başkanının mahalle delegelerinin, özellikle iki mahalleyi toplayarak belediye binasında kendi desteklediği adayı desteklemeleri için konuşma yaptığı meselesi var. Bunu yalanlayan yok. Bir de aa yeni mi duyuyorsun diyen var. Yani evet, yeni duyuyorum. Başka bir iddia, belediye imkanlarının ilçe seçimi için kullanıldığı. Yani nasıl mı? İşte delegelere iş verildiği iddiası ya da iş vaadi verildiği iddiası. Belediyenin araçlarıyla merkeze uzakta olan delegelerin merkeze taşındığı iddiaları var. Şimdi bu iş ve vaatler meselesini soruşturunca üç kişi, beş kişi, on kişi değil. E, herkes onaylıyor. Hatta bir delege ağzından kaçırdı bunu. Bana da aman ne olursunuz Burcu Hanım, hani adımı vermeyiniz dedi. Herhalde adını verecek değilim ama, e, bu yaptıklarınız doğru mu diye herkesin kendine bir sorması gerekiyor. Sadece C H P'ler değil, A K P ve İYİ Partililer de, yani herkes her şeyi bi-, biliyor Üsküdar'da. Bu, bu olayları doğruluyorlar. Daha da ötesi benim karşımda işte listeler var, isimler var, kime hangi iş verildi, e, kime, e, ne vaat verildi, nerelilere ne vaatler verildi. Bunların böyle dökümleri var önümde. Belediye başkan yardımcısını aradım. Asistanı geri döndü. Kendisi toplantıdaymış. Yani bu iddialar hakkında ne söylüyorlar?
Bir cevapları vardır elbet. Çünkü az buz mevzu değil bunlar. otuz otuz beş saat oldu. Geri dönen yok. Hayat, meslek hayatımda da ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Yani genel başkanlar bile, e, en fazla iki buçuk üç saat içinde, e, geri dönerler. Kendileri geri dönemeseler bile muhakkak sorduğum soruya bir şekilde yanıt verirler. Biz değişim dedikçe değişim tersine değişim oldu. Bahsettiğiniz değişim isimlerin değişmesi değildi ki, bir zihniyetin değişmesi. Daha da kızdığım şey, bana diyorlar ki bunlarda ne var? Ya bunlarda ne var sayayım ben size. AK Parti zihniyeti var, haksız rekabet var, statü üstünlüğünü kullanarak kitleleri ikna var, mekanın insanlar üzerindeki etkisi ile güç gösterisi var. Ya mesela daha ne olacak ki? Ya gelin olmayanlara bakalım. E hadi buyurun gel olmayanlara bakalım. Ne yok? Etik yok. Seçmene saygı yok. Atatürkçülüğe dair değerler yok. Şimdi bakın, aa, bu parti içi meseledir. Seçmenler karışamaz diyemezsiniz. Hayır, ortak değerleri taşıdığımıza, tekrar ediyorum, ortak değerleri taşıdığımıza inandığım için ben oy verdim. Nepotizmin son bulması, işte akrabacılığın, kayırmacılığın, hemşericiliğin son bulması, bu kasaba siyaseti düzeninin son bulması, delegeciliğin etkisizleşmesi, şeffaflık, demokrasi ne derseniz deyin. Yani belediye başkanı siyasetin içinden gelmiyordu çünkü. Başarılı bir bürokrattı. Bu nedenlerle destekledim ve oy verdim. Geleyim şimdi seçilen yeni ilçe başkanı, değişim dedim ya. Gencecik bir insan, pırıl pırıl bir insan. Gençlik kollarından yetişmiş, tecrübesi var. Tamam, mahalleleri dolaşırken, delegeleri dolaşırken kendisi de Sinem Dedetaş'ın kendisini desteklediğini söylüyormuş. Ya diyorum ya, değişim dedik de bu tersine değişim demedik ki. Ve bizim umudumuz gerçekten gençlerde. Ama gençlerimiz de böyle yapınca bir umudunu yitiriyor insan. Beni hiç ilgilendirmez ama diyorum ya, hani gençlerimiz ya hayatı boyunca önüne çıkacak bu. Ya çok üzülüyorum ya. Ayrıca bir davası da var. Aralık'ta görülecekmiş. Ya C, Cumhuriyet Halk Partisi bu kadar yargı kıskacındayken Akın Gürlek'in ekibi Anadolu Adliyesi'ne geldi iddiaları ortadayken siz nasıl bu insanı riske atabildiniz? Ya benim bildiğimi herkes biliyor değil mi? Yani bazı şeyler herhalde tam anlaşılmıyor. Ekrem İmamoğlu'nun bir kumpasla tutuklu olduğu ki İmamoğlu'nun bu son gelişmeleri hiç onaylamadığını, son derece rahatsız olduğunu E, biliyorum. Hani kulis falan değil, bu çok net bir bilgi. E, yaşanılanlar sanıyorum sadece meydanlarda böyle selfiler çektirilirken dikkate alınıyor. Günlük hayatta anladığım kadarıyla siyasetçiler, özellikle yereldeki siyasetçiler unutuluyorlar ülkemizin içinden geçtiği sürece. Buna hakkınız yok. Buralarda olan en ufak hata hepimizin hayatlarına, hepimizin ül-, geleceğine, ülkemizin geleceğine mal oluyor. Diğer taraftan AK Partililer adım adım en ince detayına kadar C H P'yi takip ediyorlar. Bunu her belediyede yapıyorlar. Cumhuriyet Halk Partiler ısrarla o kadroları, kritik kadroları değiştirmiyorlar. Biz demokratız diye. Ama AK Partililer partizanlıktan vazgeçmiyorlar. E böyle bir takip altındayken siz bunları nasıl yapabiliyorsunuz? Ya ben AK Parti şaşırdım. İlk defa AK Parti, C H P, İYİ Parti aynı şeyi söylüyor bana. Sokaktaki bakkaldan öğrendim. Daha ben ne, ne diyeyim, hayret içindeyim.
Şimdi Üsküdar'da
Bakın Sinem Dedetaş üzerinden bazı olaylar yaşandı. Evet. Ya işte İ B B Başkanlığı'na hazır mısınız denildi. Evet hazırım dedi. Boğaziçi Belediyeler Birliği'ne kendisini, e, başkan olarak gösterdi. Sonra o hayata geçmedi. E, olabilir. Tamam, bunlar olabilir. İnsan kendini bazı konumlara, e, layık görebilir. Layıktır da. Orada hiçbir, e, sorun yok. Başlarda çok eksiklikler yapmış olabilir. Çok normal çünkü belediyecilikten gelmiyor, siyasetten gelmiyor. Yani deneyimsizdi ve deneyim elde etti, öğrenmeye başladı. Hatta iletişim konusunda çok zayıftı ama bu yönlerini de hızla geliştirdi. Bütün bunlar olurken kendisi çok ağır bir şekilde eleştirilirken bile ya durun, işte deneyimsizdir, e, zaman vermek lazım, hemen beklenti içinde olmamak lazım, yeni bir hayata başladı, yeni bir yere adım attı diye ben yine destekledim. Ama kimse kusura bakmasın, ülkemizin geleceği insanların kariyer planları siyasi hedeflerine bırakılamaz. Bütün bunların bedelini biz ödüyoruz. Şimdi ben söylüyorum, neden tekrar güveneyim ki? Yalnız bu olayların, bakın bu olayların Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi, iki örnek verdim ya, Beykoz ve Üsküdar. Bu olayların Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi ile alakası yok. Bu seçilen insanların kendi bireysel, e, planları, bireysel tercihleri, hayata bakış açıları ve o mevkilere geldiklerinde nasıl o mevkileri değerlendirdikleriyle, e, alakalı bir durum. Ha, c-, genel merkezin tek bir hatası var. O da Onur Bilge Kula döneminden beri B K S P'yi atıl bırakmasıdır. İdeolojik kökeni olmayan, ideolojik temeli olmayan insanlar siyasette yer bulunca, işte ticaretle uğraşanlar, hemşericilikle, e, bazı kadrolara gelenler yer bulunca büyük bir boşluk oldu. E, o boşluğu da oportunizm doldurdu. Cumhuriyet kodlarını, yani Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli kültürdür dediği o kodlar yaşam biçimi olmaktan uzaklaştı. O nedenle, e, Şu anda ben isyan ediyorum. E ben bu konuyu kapatıyorum. Umarım bir daha da açmak zorunda kalmam. E, bir sonraki yayınımızda Sinan Öktem cinayetini değerlendiriyoruz. Avukat Çağdaş Çelik konuştu. Kendisi ayrıca Sinan Öktem'i de tanıyan bir avukattı. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Özlem Vural.